Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, doğal meyve özleri üretiminde uzmanlaşmış detoks, pekmez, reçel ve sirke gibi ürünleri bulunan gıda üretim tesislerini ziyaret etti. Başkan Başdeğirmen'e ziyaretinde belediye başkan yardımcıları ve MÜSİAD Isparta Şube Başkanı Salim Nuri Güntaç da eşlik etti.
Şimdi Kadirzade belki de yıllar sonra, yüz yıl sonra da konuşulacak, e, ürün yapacak bir firma olur.
İnşallah.
Daha farklı, daha geniş, daha güzel işler yapan bir yer olur.
İnşallah.
Rabbim yardımcınız olsun. Çok güzel şeyler yapmışsınız.
Amin inşallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür
Emeklerinize sağlık.
Burada yirmi iki yirmi üç çeşit sirke var.
Yani Isparta'da böyle bir güzellik, böyle bir iş yeri bizleri memnun ediyor. Yani Allah razı olsun.
Başkanım, Allah razı olsun. Çok teşekkür.
Başkan Başdeğirmen, fabrikada üretilen ürünlerle ilgili işletmeciler Eyüphan, Özgür ve Bilgehan Kadirzade kardeşlerden bilgi aldı.
Kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsınız? Allah kolaylık versin. Elinize sağlık.
Başkanım bu şekilde. Mesela nedir Zade Life? Isparta'da en çok kargo yapan, en çok adet olarak olsun hep en çok şeyi gönderen firma biziz. E, mesela bu Zade Life sadece bizim e-ticarette sattığımız bir marka. Bu şekilde günlük buradan bin bin beş yüz adet civarında bir kargolama çıkıyor.
Eyüphan Kadirzade, iki yüzün üzerinde ürün ürettiklerini, bunların arasında meyve özleri, reçel, nar ekşisi, doğal fermantasyon sirke çeşitleri gibi ürünler bulunduğunu anlattı.
Bunların arasında meyve özleri, yani konsantreler, sulandırılarak içilen e, reçeller, nar ekşisi, sirke, doğal fermantasyon, sirke çeşitleri, e, mesela damla sakızı, şalgam bile üretiyoruz burada.
Hmm.
Şalgam dahi yapıyoruz.
Hmm.
Bunun gibi iki yüzün üzerinde ürettiğimiz ürün var başkanım.
Maşallah. Çok güzel.
Tesisin Türkiye'nin her yerine ürün gönderdiğini, hatta Avrupa'ya da ürün göndermeye başladığını dile getiren Başkan Başdeğirmen, burası çok orijinal ve temiz bir fabrika. Firmanın ortak kardeşleri aile şirketine Ispartalı olarak çok teşekkür ediyorum dedi.
Kadirzade firmasını ziyaret ettik ve inanın Isparta'mızda böyle bir tesis olduğu için gururlanarak söylüyorum. Çok mutlu oldum. Gerçekten Isparta'mızda Türkiye'nin her yerine, hatta yeni başlangıç olarak Avrupa ülkelerine ürün gönderen bir tesisin içerisindeyiz. O kadar çok güzel, orijinal ve temiz bir fabrika ki yani gördüğümüz ürünler iki yüzün üzerinde insanların sağlığına etki edecek, yaşam standartlarını yükseltecek çok güzel ürünler üretmişler ve hepsinde doğal bir şekilde yapıyorlar. Ben tabii Kadirzade firmasının ortak kardeşleri, aile şirketine bu işi yaptıkları için Ispartalı olarak çok teşekkür ediyorum.
Emeklerinize sağlık. Yani bunu samimiyetimle söylüyorum.
Allah razı olsun başkanım.
Çok güzel bir iş yeri açmışsınız ve içerisinde yaptığınız üretimler de insanlara sağlığına dokunacak herhangi bir böyle aceleye getirilerek veya para kazanma düşüncesiyle fazladan insanları masrafa sokup faydası olmayacak ürünler olmadığını anlattınız ve gördüm ve ikna oldum gerçekten. Ee, Allah razı olsun sizlerden.
Eyvallah başkanım. Allah razı olsun.
Çalıştırmış olduğunuz elemanlar, vermiş olduğunuz vergiler tabii ki bizim için çok onlar da değerli. İstihdam sağlamak, insanlara ekmek vermek, evlerine ekmek götürmelerini sağlamak kadar da güzel bir şey yok. Rabbim yolunuzu açık eylesin.
Allah razı olsun.
İnşallah çok daha farklı, çok daha güzel, üst seviyelere çıkan, çok üst seviyelere çıkan ticaretleri nasip etsin inşallah Allah'ım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben Ispartalı adına bir belediye başkanı olarak, bir vatandaş olarak sizlere çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Eyüphan Kadirzade de nazik ziyaretinden dolayı Başkan Başdeğirmen'e teşekkür ederken, Özgür Kadirzade ise bir büyüğümüzden bu sözleri duymak bizi onure etti diye konuştu.
Biz de bu kıymetli ziyaretinizden dolayı çok teşekkür ederim. Nazik ziyaretinizden dolayı.
Bir büyüğümüzden de bunları duymak, böyle güzel kelimeleri duymak bizi onur etti başkanım. Allah sizden razı olsun. Yaptığınız hizmetlerden de.